Bir e, müsaadenizle başkanım.
Başkanımız, buyurun başkanım.
Kaçta? Kaçta? Bugün burada konuşurken önemli bir kongre üyemizi daha kaybettik. Benim için de abi, baba, mentor, ne derseniz olmuş, küçüklüğümden beri tanıdığım Türker İnanoğlu Bey'in vefat haberini şimdi önüme koydular. Allah rahmet eylesin. Togay Bey de, Türker Bey de nurlar içinde yatsınlar. Camiamızın başı sağ olsun, ailelerin başı sağ olsun. Allah geride kalanlara uzun ömür versinler. Sağ olun, var olun.
Başkanımız Sayın Ali Koç'a bu tarihi ve veciz konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Değerlilerimiz, Sayın Başkanımız konuşmasında seçenekleri sundu. Ligden çekilmek gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil ve bu seçenek dışı. Şimdi konuşmalara başlıyoruz. Evet, başkanımız sizlere doğru geliyor.
Başkan geliyor. Ha, başkan geliyor aynen ya.
Ve biz mikrofona konuşmacı üyelerimizi davet ediyoruz. Ve ben kendilerinden konuşmalarını Sayın Başkanımızın sizlere sunduğu tabloyla sınırlı kalmasını istirham ediyorum ve mümkün olduğu kadar da kısa konuşmalarını rica ediyorum. Lütfen kürsüye doğru gelsinler. Önce Sayın Yavuz Kayral. Buyurun Kayral, mikrofon sizde.